Acaba bu şehirde benim gibi güzel bir kız için yakışıklı bir erkek tepegöz var mıdır? Şöyle bir etrafı gezeyim de bir bakayım. Güzel bir şehre benziyor burası. Mutlaka bir tane yakışıklı tepegöz vardır.
Hey, sen de kimsin? Sen bizim Tepegöz'e ne kadar benziyorsun ya. Ama rengin biraz farklıymış senin.
Ne? Bu şehirde tepegöz mü var? Hem de farklı bir renkte, öyle mi?
Aa, senin sesin kız sesi gibi. Sen kız Tepegöz'sün o zaman. İlk defa kız Tepegöz görüyorum.
Evet, ben kız Tepegöz'üm. Bu şehirde yakışıklı bir erkek Tepegöz arıyorum. Beni onun yanına götürür müsün?
Bunu yapabilirim tabii ki. Hem Tepegöz seni gördükten sonra var ya, kesin bayılır sana. Çok mutlu olacaktır. Hadi gel seni götüreyim.
Abi benim gördüğümü sen de görüyor musun? Kerem komiserimin yanında pembe bir şey var.
Görüyorum kardeşim, görüyorum. Bizim Tepegöz'e çok benziyor bu ya. Acaba bizim Tepegöz hasta mı oldu? Yoksa yediği bir şey falan mı dokundu? Ne oldu acaba?
Dur sevgili arkadaşım. Bu tarz videolar hoşuna gidiyorsa hemen şimdi kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilir ve Minecraft ailesine katılabilirsin. Videolarımızı izleyenlerin çoğu abone olmayan kullanıcılar. Lütfen sen de şimdi abone olarak Minecraft Akademisi ailesine katıl. Videoya yorum atan ve beğenen de umarım bu sene en başarılı öğrenci olur ve sınıfta takdir ederler. Ve şimdi videomuza devam ediyoruz. Arkadaşlar selam. Tepegöz'ü gördünüz mü bugün buralarda hiç?
Kerem komiserim sizin yanınızdaki Tepegöz değil mi? Biz mi yanlış görüyoruz yoksa siz bize şaka mı yapıyorsunuz?
Hayır arkadaşlar, ben kız Tepegöz'üm. Adım Pembe. Bana Pembe Tepegöz diyorlar.
Başımızda bir tane Tepegöz varken bir de bunun kız versiyonu geldi ya. Bu şehir girdap gülüm, girdapta mehtap gülüm.
Abi ya abi ya yine sen coştun. Bir sakin olur musun? Olayı hemen duygusala bağlama.
Vallahi arkadaşlar iki dakikada tüm olayı geyik muhabbetine çevirdiniz ha. Hadi biz gidiyoruz. Bu pembe kız Tepegöz'ü bizim yakışıklı Tepegöz'le tanıştıracağım. Bakalım birbirlerini beğenecekler mi?
Aa gerçekten mi komiserim? O zaman hadi hep beraber gidelim. Ben de çok merak ediyorum. Tepegöz var ya, bu pembe Tepegöz'ü gördüğü zaman kesin havalara uçacaktır. Hadi gidelim.
İşte burası bizim Tepegöz'ün yeraltı mağarası. Seslenelim de gelsin bakalım. Hey Tepegöz! Evde misin Tepegöz? Dışarı çık dışarı!
Hı? Kim bunlar acaba ya? Kerem komiserin sesine benziyor bu. Aman Allah'ım, evime düşmanlar saldırıyor galiba. Yaratıklar basmış evimi. Hemen bunların icabına bakmalıyım.
Dur Tepegöz dur. Biz senin dostlarınız. Düşman falan yok burada, sakin ol.
Tepegöz bu ne sinir dostum ya? Ters tarafından mı kalktın sen bugün?
Bu kim Kerem komiserim? Bu benim hastalanmış halime benzeyen bir şey, nedir böyle? Onu görünce uzaktan evime saldırıyor zannettim. O yüzden çok sinirlendim. Yok Tepegöz, dur sakin ol. Öyle bir şey yok. Bu arkadaşın adı Pembe. Kendisi kız Tepegöz.
Bu köyde de kendisine şöyle yakışıklı, güçlü, cesur bir Tepegöz arıyor.
Ee, bizim köyde de bu tarife en uygun sen olduğun için biz de onu aldık sana getirdik Tepegöz.
Ne? Bu kız Tepegöz müymüş? <laughs> Merhaba hanımefendiciğim. Ben bu köyün en güçlü, en yakışıklı ve en cesur erkek Tepegöz'üyüm. Zaten başka da Tepegöz olmadığı için hep ben birinci sırada oluyorum. Tanıştığıma da çok memnun oldum efendim.
Ben de memnun oldum yakışıklı. Gerçekten çok güçlü ve yakışıklı görünüyorsun. Seninle daha yakından tanışmak isterim.
Eee şey tabii tanışabiliriz evet. Ama nasıl yaparız bilmiyorum ki.
Çaya davet et Tepegöz, çaya davet et.
Fakir haklı Tepegöz. Bir buluşma ayarla. Çay olur, yemek olur, bir yere davet et. Beraber bir şeyler yerken de hem de tanışmış olursunuz bu bahaneyle.
Hmm, tamam o zaman. Sevgili kız Tepegöz hanımefendi, sizinle yakından tanışmak için çay içmek isterim. Kabul eder misiniz?
Çay mı? Ben çay nedir bilmiyorum ki. Bilmediğim şeyleri de içmem.
Ben de bilmiyorum aslında. Bu köydekiler içiyor. Belki içeriz dedim. Ee, o zaman şey yapalım. Ağaç yiyelim, taş kemirelim, toprak ezelim, ne dersiniz?
Bak işte bu güzel fikir. Karnım çok aç. İki tane meşe ağacı kemirebiliriz.
İyi o zaman. Hadi gidelim de biraz ağaç kemirip kaynaşalım.
Oha ya, ne kadar çabuk alıştılar kaynaştılar ha. Ben Mira'yı çaya çıkartabilmek için tüm abilerinden dayak yemiştim. Sonra en son babasına dövmüştü. Sonra da bu kadar dayağın üzerine acıdılar da çaya çıkmama izin verdiler işte.
Ben de var ya Aslı'yı tavlarken çok zorlanmıştım ha. Aslı'nın babası da polisti. Beni bildiğim polis sınavlarına sokmuştu. Üç ay ben Aslı'yla anca çaya çakabildim ha.
En şanslı da benim sanırım ha. Babam çok zengin olduğu için Barbie'yi direkt istemeye gittik ve ertesi gün evlendik.
Vay köfte vay. Adam burada bile şanslı çıktı komiserim, görüyorsunuz mu?
Ee Tepegöz, anlat bakalım. Sen neler yaparsın gün içinde?
Gün içerisinde ee, şey sabah kalkarım, çişimi yaparım, on kilo işerim ben. Ee, sonra on dakika boyunca uzun uzun osururum. Ee, şey sonra üç dakika boyunca da geğiririm.
Ya Tepegöz, sen ne kadar da doğal bir erkeksin. Onları sormuyorum sana.
Aa, a- ama gün içinde ne yaptığımı sormadın mı sen? Ben gün içerisinde bu şekilde başlarım işte. Hatta benim osuruk sesim bu köy için bir alarm niteliğindedir. Horoz niyetine benim osuruğumla uyanır bu köy.
Ya Tepegöz, gerçekten de çok komiksin, çok şakacısın.
Vallahi ben şaka yapmıyordum ama neyse artık.
Aa baksanıza arkadaşlar, bu Tepegöz'ün yanındaki de kim böyle?
Sanırım Tepegöz manita yapmış kendisine.
Hadi canım, gerçekten mi? Bak sen şu Tepegöz'e. Hadi gidip şununla biraz uğraşalım arkadaşlar ha. Ne dersiniz?
Vallahi olur abi. Bana uyar. Gidelim biraz dalga geçelim. Onu kızdıralım. Ama ya bize kötü bir şey yaparsa? Ya bize zarar verirse? O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Hem o çok büyük. Bizi hemen yakalar.
Yok yok merak etmeyin. O hızlı koşamıyor. Siz beni takip edin, hadi gidelim.
Vay Tepegöz Reis, bu manita da nereden çıktı? Yeni manita mı yaptın kendine ha?
Şşt arkadaşlar çok ayıp ama ya. O benim arkadaşım. Bu güzel hanımefendi pembe kız Tepegöz. Ona karşı lütfen biraz kibar olur musunuz?
Bak sen şu Tepegöz'e ya. Güzel hanımefendi diyor. Bizi osurarak günü uyandıran Tepegöz bize kibar olmamızı söylüyor.
<laughs> Çok haklısın kardeşim.
Hadi çocuklar hadi. Sizin işiniz gücünüz yok mu ya? Gidin buradan hadi, bizi rahat bırakın. Önemli konular konuşuyoruz biz.
Ne tarz önemli konular bunlar Tepegöz. Bizimle de paylaşsana, çok merak ediyoruz bu önemli konu neymiş. Değil mi arkadaşlar? Evet.
Şimdi sizin kafanıza osururum ama ha. Gidin buradan dedim size, gidin.
Gitmezsek ne olur goril bozuntusu? Ne yapabilirsin ki sen bize ha? Sen bizimle başa çıkabileceğini mi zannediyorsun?
Ulan şimdi gösteririm ben size. He!
Osurdu mu osurdu, kaçın Tepegöz osurdu. <laughs> Ölüyorum, kaçın.
Kaçın kaçın, osurdu mu? <laughs> Kaçın. Aa, ölüyorum.
Bir daha Tepegöz'le uğraşmamanız gerektiğini anlamışsınızdır umarım. Sizi bacaksız veletler sizi.
Ne kadar da güçlü ve çekici bir erkek. Aşık oldum galiba. Hemen seninle sevgili olmalıyız.
Öyleyim değil mi? <laughs> O zaman hadi hemen gidelim de nikah kıyalım ve evlenelim. Sonra da sevgili oluruz.
Belediye başkanımız rahatsız olduğu için tüm işlemleri ben devraldım. Bu yüzden Tepegöz ve Pembe Tepegöz'ün nikahını ben kıyacağım. Evlendirme dairemize başvuran bu güzel çift için bugün burada toplanmış bulunuyoruz. Yapmış olduğumuz kontroller neticesinde evlenmelerinde herhangi bir sorun bulunmamaktadır. Bu sebeple şahitler huzurunda nikah işlemlerine başlıyoruz. Siz nereden geldiği belli olmayan pembe kız Tepegöz, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan ve zorlanmadan köyümüzün nadide eseri olan bu Tepegöz'le evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet, evet, evet.
Sen bizim kurtarıcımız. Sen bizim kahramanımız. Sen bizim gorilimiz. Sen bizim tipsizimiz. Sen bizim gazmanımız. Sen bizim osuruk adamımız. İyi kalpli Tepegöz. Tamam arkadaşlar, tamam abartmayın. Hiç kimsenin baskısı altında kalmadan bu pembe kız Tepegöz hanımefendiyi eş olarak kabul ediyor musun?
Ben de kabul ediyorum. Evet, evet, evet.
Belediye başkanımızdan aldığım yetkiye dayanarak ben de sizleri karı koca ilan ediyorum.